Şöyle bir tane Apple'dan, böyle de bir tane Sephora'dan minik bir paketim var. Çünkü 1850 civarında bir para ödedim. Uyumlu olması için Pro'ya geçmek durumundayım şu an. Ama ben silikon kulaklık asla kullanamıyorum. Şunun güzelliğine bakın. Çok kaliteli gerçekten. Bu Flora tinti bayağı beğendim. Bu arada dün elime swatchladım. Elimde yanık gibi duruyor ama hala çıkmadı. Bu aslında tint deneme. Ay arkadaşlar, mikrofonum çok güzel oluyor şu an. Çok mutluyum yani. Şunu bir yere takacağım. Şu an sesim güzel geliyor mu? Bir deneyeceğim. Elimde tutarken biraz daha iyi geliyor bence. O yüzden şu anlık ilk videomu böyle çekmek istedim mikrofonla. Hepinize selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Amerika'da yaptığım alışverişi paylaşacağım. Bu video muhtemelen iki partlık olacak. Bu videoda Apple alışverişimi ve Sephora alışverişimi göreceksiniz. Şöyle bir tane Apple'dan, böyle de bir tane Sephora'dan minik bir paketim var. Ben şu anda Seattle'dayım. Birazdan çıkacağız arkadaşımla. Portland'a gittim buraya gelmeden önce. Portland buraya yakın vergisiz bir eyalet ve vergisiz alabilmek için Apple alışverişimi özellikle, çünkü 1850 civarında bir para ödedim. Bu yüzden vergisiz almak istiyordum ve güzel denk geldi. Şu anda bu telefonla çekim yapıyorum ama size kutusunu <laughs> göstereceğim. iPhone 17 aldım, 256 GB. Bu Mint Blue rengini. iPhone 17 Pro alıyorum serisinden bildiğiniz üzere ben iPhone 17 Pro almak istiyordum ve 512 GB almak istiyordum. Ama maalesef Portland'a gittiğimde ellerinde kalmamıştı. Ve eğer almak istiyorsanız gitmeden 2-3 hafta öncesinden bildirmeniz gerekiyor. Ben de yeni çıkan bir telefon olduğu için zaten illaki ellerinde vardır diye böyle bir topa girmedim. Yani söylemedim ben almaya geleceğim diye. Mağazaya sipariş vermedim. Ellerinde iPhone 17 vardı. Bu rengi ve lavender rengi vardı. Biraz daha morumsu olan renk. Ben de bunu tercih ettim. Aynı zamanda 512 GB da yoktu ellerinde. O yüzden 256 almak zorunda kaldım. Ama planladığımdan 500 dolar daha az harcadığım için bu sayede biraz mutluyum ve üzgün değilim aslında. Telefonumu çok beğenerek kullanıyorum dünden beri. İkinci almış olduğum şey ise telefona kılıf. Mor rengi tercih ettim. Çünkü mavi yoktu <laughs> ellerinde. Mavi almak istedim aslında, daha lacivertimsi bir renk. Ben de bunu aldım. Çok kirlenme olmasın diye biraz koyu bir renk almak istedim. Çünkü biraz pahalı bir kılıf. 49 dolardı bu kılıf. MagSafe uyumlu olduğu için biraz pahalı sanırım. Ama gerçekten kaliteli bir kılıf. Ben de bu kadar parayı vermişken bir kez Apple'dan kılıf alabilmek istedim. Bunu da açtım ve telefonuma taktım şu an. Çünkü iPhone 17'nin yapısından dolayı sanırım alüminyum. Çizilmeye çok elverişli dedi arkadaşım. Bu yüzden ben de hemen taktım. Telefon da bu arada 799 dolardı. Ama sanırım hat alıp takmam gerekiyor. Ben hat alıp takmayacağım için burada 829 dolar ödedim. 30 dolar daha fazla ödedim. Türkiye'de kullanacağım telefonu şu anlık sadece çekim yapmak için kullanacağım. Almış olduğum bir diğer şey Apple Watch. Ben en basic modelini tercih ettim. Çünkü şu anda zaten Xiaomi'nin saatini kullanıyorum. Sanırım bendeki Mi Band 7 idi ve memnunum yani performansından. Sadece mesajlara cevap verebilmek ve arama da yapabilmek istiyordum saatimle. Spor anlamında çok kullanıyorum bu arada. Bu yüzden en basic'i benim için olur diye düşündüm. Apple Watch SE3 modeli 249 dolardı fiyatı da. Bunun kutu açılımını yapacağım. O yüzden hangi renk aldığımı şu anlık söylemiyorum. Sürpriz olsun. Bir diğer aldığım şey iPad Air.
128 GB almayı tercih ettim. Çünkü şu anki tabletim zaten 64 GB ve benim için yeterli aslında. Şu anki tabletin performansından memnundum ama eğitim indirimi varken bunu almak istedim. Çünkü eğitim indirimiyle kalem yanında bedavaya geliyordu. Hazır buraya gelmişken güncellemek istedim tabletimi. Muhtemelen kendi tabletimi de kardeşime veririm ya da satarım diye düşünüyorum. Uzay grisi rengini aldım. Kutu açılımını yine başka videoda sizinle yapacağım. Fiyatı 599 dolar tabletin. Bununla uyumlu olarak ya USB girişli Apple Pencil tercih etmem gerekiyordu ya da bu Apple Pencil Pro'yu. Maalesef ki 9. nesilde kullandığım Apple Pencil 1. nesil bununla uygun değil. Aslında kalemimden memnundum ama uyumlu olması için Pro'ya geçmek durumundayım şu an. Zaten eğitim indirimiyle kalemi ücretsiz alabiliyordunuz ama dün eğitim indiriminin son günüydü Amerika için. Türkiye için sanırım bir tık daha uzun sürebiliyor, emin değilim ama kendi sitesinden kontrol edebilirsiniz. Apple Pencil Pro'nun fiyatı normalde 129 dolar ama eğitim indirimiyle birlikte tablet alırsanız hediye geliyor. Son olarak aldığım şey ise AirPods 4. Ben aktif gürültü engelleme özellikli olanını aldım. 50 dolar fark vererek bunu alabiliyorsunuz. Yani aktif gürültü engelleme özellikli olanını. Aslında AirPods Pro 2'yi almak istiyordum. Çünkü o yeni çıktı ve arada çok fazla fiyat farkı olmadığı için hazır burada param varken alabilirim diye düşündüm. Ama ben silikon kulaklık asla kullanamıyorum. Kulağımdan düşüyor yani kulağım yapısından dolayı mı küçük olduğu için mi bilmiyorum ama bunlar bana daha ergonomik geliyor. Bunu da açıp kullanmak için sabırsızlanıyorum. Yine kutu açılışını başka bir videoda yapacağız. Kulaklığın fiyatı 179 dolar. Gürültü engelleme olanı almazsanız 129'du yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Sephora'dan aldıklarıma gelelim. Sephora alışverişim için biraz heyecanlıyım. Çünkü ben daha önce bu kadar fazla makyaj malzemesi almadım. Yani bu kadar pahalı makyaj malzemeleri hiç kullanmadım. Buradayken ve bu parayı biraz harcayabilecekken kendime bir güzellik yapmak istedim diyebiliriz. Rhode markasının bu renksiz gloss'unu aldım. Aslında bir tık pembe olanını almak istiyordum. Çünkü ben bir tık pembe glossları daha çok seviyorum. Ama ellerinde kalmamıştı. Sadece bu renksiz olanı ve espresso rengi vardı. Aslında ben espresso rengini fotoğraflarda çok beğeniyordum ama kendi elimde swatchladığımda biraz koyu geldi. Bana günlük hayatta kullanamayacağım bir renk bence. O yüzden bunu almak istedim. İkinci aldığım şey Fenty Beauty'nin bu gloss'u. İsmi Riri, numarası da 08, şu an görünmüyor muhtemelen. O yüzden ben söyleyeyim. Şunun güzelliğine bakın. Çok kaliteli gerçekten. Rengini aşırı beğendim. Tam benim rengim bence. Denemek için sabırsızlanıyorum. Yine kısa videolarda birlikte bu ürünleri deneyeceğiz. Rare Beauty'nin bu allığını aldım. Aslında en popüleri Joy rengiydi sanırım. TikTok'ta çok karşıma çıkıyordu ama ben Joy'u denediğimde biraz turuncu kaldığını fark ettim yüzümde. O yüzden bu Hop rengini aldım. Bir diğer aldığım şey bu Flora Tint.
Flora Tint'in fiyatı 28 dolar. Aldığım en pahalı şey buydu. Biraz küçük bir ürün, o yüzden 28 dolar fazla bence. Yine de denemek istedim bir tane tint alıp. Aslında Benetint almak istiyordum ama Benetint'lerin renklerini beğenmedim. Bu Flora Tint'i bayağı beğendim. Bu arada dün elime swatchladım. Elimde yanık gibi duruyor ama hala çıkmadı. Bu aslında tint. Gerçekten kalitesine hayran kaldım. Sephora'nın bu klasik glosslarından 08 numarayı aldım. Bunun rengi gerçekten çok güzel. Zaten o diğer aldığım Fenty Beauty'ye çok benziyor. Ben bu renklerin hastasıyım bence.
Saatinki nerede senin?
Sephora'nın bu 03 numaralı highlighter'ını aldım. Biraz pembemsi bir highlighter istiyordum. Aslında Rare Beauty'nin Enhance miydi? Öyle bir rengi vardı. Onu çok beğenmiştim. Ama hem çok büyüktü. Ben onu bitiremezdim ve likit bir aydınlatıcı olduğu için kuruyacağını falan düşündüm. Hem de fiyatı bunun iki katıydı. Bu yüzden daha uygun fiyatlı olsun ve aynı zamanda uzun ömürlü olsun diye bunu tercih ettim. Rengini de beğendim şu anlık. Birlikte deneyeceğiz yine. Son aldığım şey ise Sephora'nın bu tekli göz farı. 308 numara tam benim rengim. Böyle yine pembemsi ışıltılı bir renk. Alışverişlerim bu şekildeydi. Bunların hepsinin kutusunu birlikte açıp deneyeceğiz. Bu yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Amerika alışverişim videosunun ikincisini de çekmeyi düşünüyorum. Şu anlık daha başka alışveriş yapmadım ama kıyafet, çanta ve ayakkabı olarak da bir video yayınlamak istiyorum. Çünkü kendime kıyafet, çanta, ayakkabı tarzı şeyler de alacağım. Bu yüzden ikinci videoda bunları göreceksiniz. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ufak bir dipnot olarak şunu belirtmek istiyorum. Kendime bir şey almaktan daha çok insanlara hediye aldığımı fark ettim bugün. Michael Kors'tan bir tane çanta aldım. Bir diğer aldığım şey Guess'ten geliyor. Şimdi böyle bakınca biraz komik durdu ama şöyle poz verdim, hayal edin. New Balance'dan bir tane ayakkabı aldım. Nike'den bir tane ayakkabı aldım. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.